Sayın seyirciler, belediye başkan adayları artık yavaş yavaş ısınıyor ve propaganda yapmaya hazırlanıyor. Bazı partiler propaganda teknikleri kitapçığı hazırladı ve bu kitapçıkta çok enteresan öneriler sundu.
Yerel seçimde artık aday belirleme zamanı. Sadece altı ay kaldı. bir Aralık iki bin on üçte saatler on yediyi gösterdiği zaman kamu görevlileri eğer yerel seçimde aday olacaklarsa görevlerinden istifa etmiş zorunda olacaklar. Yani önümüzdeki günlerde parti genel merkezlerindeki aday trafiği bir hayli artacak. O yoğun trafik içerisinde ter dökecek olan adayların sahip olması gereken en önemli özellikse modern çağın iletişim kanallarına hakim olmalarının gerekliliği. Yani ister yüz yüze olsun, ister sosyal ortamlarda olsun artık afiş bastırmak, bayrak dağıtmak, miting düzenlemek yetmiyor. Adaylık kriterleri o kadar önemli ki partiler artık sadece bu iş için bile bir kitap hazırlıyorlar. Pazar günleri kravat takmayın. Ada çayını tercih edin. Gülümseyin, herkesle tokalaşın. Bunlar M H P'nin kendi aday adaylarına tavsiyeleri. Beyaz çorap giymeyin, öpüşürken dikkat edin gibi sözlü kriterler artık yerini yazılı kriterlere bıraktı. Milliyetçi Hareket Partisi aday adaylarına gerekirse günde iki saat hayal kurun, hatta ihtiyaç duyuyorsanız antidepresan ilaç kullanın diyor.
Haklı. <laughs> Doğru buluyorum yani. Yani kendinize gelin diyor.
Bu devirde herkes kullansın depresi. Depresi çıktı, herkesin siniri tepesinde.
Davranış kuralları kitapçığında birçok öneri var. Beyaz gömlek giyin, fakirlik edebiyatı yapmayın gibi.
İnsanların fakirliği anlaması lazım ki e, bana benim halimden anlayabilsin.
Bir belediye başkan adayı da hayal kurmalı mı sizce?
Şimdi hayal kurmalı da daha çok yani gerçekler üzerine hareket etmeli o.
Tüm adaylar bu tavsiyelere uyacak mı bilinmez ama önerilerin seçmen üzerinde nasıl bir etkisi olacağını seçim sonuçları gösterecek.
Spor yapsınlar, hem stresi atarlar, hem sağlıklı karar verirler, hem daha enerjik olurlar.